Arkadaşlar merhaba. Bugün Python'da fonksiyonlarla devam ediyoruz. Şimdi fonksiyonlar yazdığınız kodu hem daha temiz hem de daha profesyonel hale getiriyor. Eğer yazdığınız kodda tekrar eden şeyler varsa, karmaşıklık varsa fonksiyon kullanarak bunları çok rahat çözebilirsiniz. Hadi gelin sıfırdan başlayalım. Şimdi ilk önce fonksiyon nasıl tanımlanır? Oradan başlayalım isterseniz. Şimdi fonksiyon tanımlarken biz Python'da bir kere def kelimesini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi renk oldu. Çünkü bu ne demek oluyor mavi renk olması? Yani programa Python diline ait bir sözcük yazdığınız anlamına da geliyor. Def dedik. Mesela ilk fonksiyonumuz ne olsun? Selam ver diyelim. Selam ver diyelim. Parantez açıyoruz. İki nokta üst üste koyuyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Alt satıra geçtiğimizde burada bir boşluk bırakıyor gördüğünüz gibi. Neden? Bunu daha öncesinde öğrenmiştik. Bu indentation dediğimiz şey. Indentation mantığı. Ne oluyor? Bu def selam verin buyruğu altına girmiş oluyor. Ben buraya ne yazacağım mesela? Print tırnak içerisinde selam ver yazacağım. Tamam mı? Şimdi bu print selam ver dediğimiz, yani print neydi? Ekrana bastırma komutu. Biz bu def fonksiyonunu çağırdığımız zaman bu çalışıyor. Bu şekilde mesela çalıştırdığınız zaman bakın hiçbir şey gelmeyecek. Çalışacak şimdi. Bağlanıyor. Çıktı olarak gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmadı. Yani terminale hiçbir şey yazmadı. Ama mesela bu print selam veri şurada hemen şöyle anlatayım size. Bir tane kod açayım. Sadece mesela şuraya yapıştırıyorum. Yapıştıramadık. Yazalım. Print parantez tırnak içinde selam ver yazıyoruz. Tamam mı? Bunu çalıştırdığımızda ne oluyordu? Terminale selam ver yazıyordu, değil mi? Burada bu kodu çalıştırdığımızda hiçbir şey yazmadı. Neden? Biz print selam veri bir fonksiyonun buyruğu altına koyduk. Def yazdık ya. Fonksiyonun buyruğu altına koyduğumuz için bu fonksiyonu çağırdığımız zaman print selam ver yazar. Nasıl çağırırız peki bir fonksiyonu? Şöyle çağırırız. Diyeceğiz ki fonksiyonun adını yazacağız. Selam alt tire ver ve parantezimizi koyuyoruz.
Bastık. Bak ne yazdı? Selam ver. Neden? Burada sen fonksiyonu önce burada tanımladın, yazdın. Burada çağırdın. Bunu programda istediğin yerde çağırabilirsin. Ben gidip en altta da çağırabilirim. Buraya tanımladın, buraya yazdın. O yüzden selam ver dedi. Şimdi bakın burada farklı bir şey daha yazalım ki aradaki farkı görün. Print diyoruz. Tırnak içerisinde Hilal video çekiyor dedik, değil mi? Bunu çalıştırdım. Sonra geldim bak selam ver çalıştırdım. Ne oldu? Hilal video çekiyor yazdı fonksiyon çağırdığımda. Başka bir şey yazalım. Print Hilal okula gitti. Tabii ki de program yazarken bunları yazmayacaksınız ama örnek olarak. Bak ne oldu? Hilal okula gitti, buraya geldi. Buraya eklediğim her şey fonksiyonu çağırdığım zaman, çağırdığımda burası çağırma kısmı buraya direkt olarak geliyor. Fonksiyon çağırma mantığında iki tane örneğimiz var. Ne demişiz? İki kere çağırınca iki kere çalışır. Mesela şöyle bir fonksiyon tanımlayalım. Def merhaba olsun. Ne yazacağız? Print. Şuraya noktalı iki noktamızı koyuyoruz. Altına print parantez diyoruz ki hello Python. Bir de ünlem koyalım. Şimdi şuraya metin açalım ki kafanız karışmasın. Diyorum ki ben bunu çağıracağım. Çağırma. Altına da kod bloğu açıyorum. Çağıralım. Ne diyeceğiz? Nasıl çağıracağız? Merhaba yazacağız, değil mi? Merhaba. Parantez. Bu birinci çağrışım. Bana ne demişti? İki kere çağır demişti. Bir tane daha kod bloğu açayım. Burada da merhaba yazayım. İstersen 100 kere bile çağırabilirsin. Şimdi bunu çalıştırdım. Bak hiçbir şey yazmadı. Neden? Çağırmadım. Burada bak çağırdım ne dedi? Hello Python dedi. Çağırdım ne dedi? Hello Python dedi, değil mi? Mesela ben buraya bir şey daha ekleyeyim. Diyeyim ki print Python en kolay programlama dilidir diyeyim.
Mesela çalıştırdım. Bak ne oldu? Çağırdığım an ikisi de geldi. Değil mi? Burada da çağıralım. Bak ikisi de geldi. Yani buraya ne eklersek çağırdığımızda da aynısı geliyor. Burada iki kere çağırmayı gördük. İki kere bak merhaba dedim. Bu fonksiyonu çağırdım, merhaba dedim. Merhaba fonksiyonu burada da çağırdım. İstersen program içerisinde 100 kez de çağırabilirsin. İkinci örneğimize geçelim. Ne demiş? Döngüyle çağırmak. Biz şimdi döngüleri öğrendik. Neydi? For döngüsü, while döngüsüydü. Şimdi fonksiyonlarla döngüleri bir arada nasıl kullanırız? Bir de ona bakalım. Def bir fonksiyon tanımlayalım. Mesela hello olsun burada. Parantez diyelim. İki nokta üst üste diyelim. Ne diyelim? Print tırnak içerisinde hi diyelim. Ünlem de koyalım. Sonrasında şimdi burada fonksiyonu tanımladık değil mi? Çalıştıralım bunu. Alt satıra geçiyoruz. Ne yapacağız? Ben ne dedim? Döngüyle çağıracağız dedim. Burada for döngüsü kullanacağız. For i in range parantez. Kaç kere dönsün? 3 kere dönsün. 3 kere. 2 nokta. Sonra ben çağırırken ne yapıyordum? Fonksiyon adını yazıyordum. Burada fonksiyonun adı ne? Hello. Değil mi? Ne yapacağım? Buraya altına girip hello yazacağım. Parantezimi koyacağım. Ne yapacak çalıştırdığımda? 3 kere hi yazacak. Neden? Bak şimdi şöyle. Ben yukarıda ne yaptım çağırma kısmında? 2 kere fonksiyon adını yazdım. Değil mi? Çağırdım. Ancak burada for döngüsü içerisinde 3 kere çağırdım fonksiyonu. 3 kere çağırdım. Yani bu şurada yaptığım işlem aslında şu. Bak şimdi kod bloğu açayım. Hello'yu 3 kere alt alta yazmakla eşdeğer. Bak hello hello hello. Aynı sonuç birebir. Çünkü burada yaptığım şey aynı. Mesela ben bu range'e gidip 5 desem burada ne yapacağım? Hello'yu 2 daha arttırmam lazım ki birebir aynı sonucu alabileyim diye. Bak şimdi. 5 kere yazdı. 5 kere yazdı. Olay bu kadar. Çok basit. Şimdi parametresiz fonksiyonlara geçelim. Şimdi parametresiz dediğimiz şey ne? Fonksiyonlar bir kere parametre alır. Nereye alır? Şuraya. İki parantezin içerisine parametre alır. Parametre almadığı zaman da biz bu fonksiyona parametresiz deriz. Tamam mı? Ne yapalım? Yapalım ki menü yazdıralım mesela. Şunu siliyorum. Kod şeyi fazla olmuş. Heh. Menü yazdıracağız. Diyeceğiz ki def menü u'yla Türkçe karakter kullanmıyoruz. Parantezimizi açtık. İki noktamızı koyduk. Sonra ne diyeceğiz? Print parantez Bir tire diyeceğiz ki başla. Sonra şunu aşağıya hızlıca kopyalayalım. CTRL C, CTRL V ile kopyalayabilirsiniz. Ne diyeceğiz? 2 ayarlar. 3 çıkış. Değil. Yazdım, fonksiyonumu tanımladım. Aşağıda da çağırma işlemini gerçekleştireceğim. Nasıl çağırıyordum? Fonksiyonumun ismini yazarak. Şurayı direkt kopyalayabilirsin. Bak geldi. Menüyü çağırdım. Menü geldi. Şimdi fonksiyon olmasa ne olurdu şimdi? Şimdi fonksiyonsuz kod yazıldığında biz tekrara düşüyoruz. Mesela 3 kere hoş geldin mesajı yazıyorsan bunu gün içinde bu mesajı değiştirmek zorunda kalırsın ve her yeri tek tek düzeltmen gerekiyor. Mesela bunu anlatalım. Nasıl anlatalım? Mesela print şöyle yapalım. Tırnak içinde hoş geldiniz mesajı yazdıracaksın değil mi? Hoş geldiniz. Şimdi bunu buraya yazdım. Buraya yazdım. Buraya yazdım. Burada atıyorum çalıştırdım. Burada 4 tane yazıyor. Sonra gittim programın başına. Programın başında şöyle bir kod bloğu açalım. Kod dedik. Açtım buraya. Buraya da yazdım. 4 tane de buraya yazdım. Çalıştırdım. Ondan sonra. Şimdi sen hoş geldinizi böyle her yere yazıyorsun. Tamam, bir yukarıda var, bir aşağıda var. Sen bu hoş geldinizi güle güle yapmak istediğin zaman ne yapacaksın? Geleceksin bu printin içerine düzelteceksin güle güle. Bunu düzelteceksin, bunu düzelteceksin, bunu düzelteceksin. Sonra yukarı çıkacaksın. Bulacaksın. Buradakileri düzelteceksin. Belki aralarda var. Tek tek bakacaksın da düzelteceksin. Böyle uğraşırsın fonksiyon kullanmazsan. Ancak mesela bunu daha iyi nasıl kullanırız? Onu görelim. Ne yapacağız biliyor musun? Fonksiyon kullandığında da burada olay şöyle değişecek. Def diyeceksin. Hoş geldin mesaj. Mesaj diyelim. Mesaj genel ad. Sonra iki nokta üst üste koyalım. Sonra print. Hatta şu hoş geldinizi koydum bunun içerisine. Çalıştırdım. Burada da aşağısında da çağırdım. Ne dedim? Mesaj dedim. Bak bunu aldım koyayım buraya. Mesaj dedim. Ne? Hoş geldiniz geldi. Ben şimdi mesela programın aşağılarına doğru gideyim. Mesela şuraya da sonradan silerim. Mesaj yazdım.
Yazdım, tamam mı? Her yerde hoş geldiniz yazıyor, değil mi? Sonra ben varsayalım ki mesajı değiştirmek istedim. Ne yazacağım? Bugün pazar. Fonksiyon çalıştırdım. Bak mesaj çalışıyor, ne oldu? Bugün pazar oldu. Ne yaptım? Tek bir yeri güncelledim. Sadece bunu güncelledim. Aşağı iniyoruz. Bak mesajı çalıştırıyorsun. Düzeldi. Düzeldi. Tabii bunu şuradan tümünü çalıştır dediğinde hani tek tek gidip çalıştırmana gerek yok. Tümünü çalıştır dediğinde bak şimdi ne olacak? Bütün her yer bugün pazar yazacak. Ama varsayalım ki sen bu mesajı değiştirmek istiyorsun. Ne yapacaksın? Buraya geleceksin. Yazacaksın. Bugün günlerden pazar yazacaksın. Sonra buraya geleceksin. Aynı şekilde bugün günlerden pazar yazacaksın. Tek tek burada 4 tane yazacaksın. Sonra yukarı çıkacaksın. Burada da bir 4 tane yazacaksın. Başka programda belki 100 tane böyle şey yazdın. Gideceksin 100 taneyi de güncelleyeceksin. Hiç gerek yok. Yani fonksiyon burada bize avantaj sağlıyor. Ben ne yaptım en son? Burada fonksiyon tanımladım. İlk başta hoş geldiniz yazıyordu. Her yerde hoş geldiniz yazdım. Sonra buraya bugün günlerden pazar dedim. Bugün pazar demişim mesela. Mesajlar da farklı. Neyse, bugün günlerden pazar dediğimi düşünebilirsin. Ne oldu? Bir tek burayı güncellemem diğer hepsini güncellememe yetti. Yani fonksiyon kullanımı bu anlamda çok önemli bir kullanımdır. Şimdi return mantığına geçelim. Şuraları hızlıca temizleyeyim. Şöyle mesela bir tane fonksiyon tanımlayayım. Def topla parantez içerisinde iki nokta üst üste return mesela 3 artı 5 dedim. Tamam mı? Buraya. Şöyle boşlukta bırakayım. Sonra geldim. Bunu şimdi fonksiyonu çalıştırdım. Biliyorsun ki hiçbir şey gelmeyecek. Çünkü çağrıldığı yere değer dönüyor. Sonuç dedim. Program içerisinde. Eşittir. Ne dedim? Topla. Şimdi biz değer atamayı görmüştük. Ne oldu? Ben burada fonksiyon tanımladım. Fonksiyon içerisinde işlem yaptım. 3 ile 5'i topla dedim return. Ben burada sonuç dediğim zaman 3 ile 5 toplamı ne? 8. Buraya 8 değeri gelecek. Sonra sonuç değişkeninin içerisine bak. Ne yazıyor burada bak? 8 yazıyor değil mi? Zaten program kendi içerisinde bu işlemi hızlıca yapmış. Bu yukarıdaki def topla işlemini yaptım ya, burada geldim bunun içine atadım. Ne oldu? Sonucun değeri 8 olmuş oldu. Sonrasında bunu ben ekrana yazdırmak için ne kullanacağım? Print diyeceğim. Sonuç diyeceğim.
Buyurunuz 8 sonucu yazmış olduk. Bu kısmı anlamışızdır diye bir sonraki örnekte de devam ediyorum. Mesela burada da çarpma işlemi yapalım. Diyelim ki def 2 alt kat parantez. Parantezden sonra ne koyuyorduk? 2 nokta. Buyruğu altına girdik. Şimdi şöyle yapabiliriz mesela. Biz eskiden ne yapıyorduk? Sayı 1 diyorduk. Değil mi? Biraz gözümüzün aşina olduğu şeyler yapalım. Sayı 1, 10. Sonra ne diyorduk? Sayı 2 diyorduk. Sayı 2 neye eşittir? 5 diyelim. Sonra biz bunları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Değil mi? Çarp diyelim. Eşittir. Ne yapacağız? Sayı 1'i yazıyorduk. Sonra yıldız koyuyorduk. Sonra ne diyorduk? Sayı 2 diyorduk. Değil mi? Burada çarpma işlemi yaptık. Şimdi ben bu çarpma işlemini bu program içerisinde istediğim yere çağırmak istiyorum buradaki sonucu. Sayı 1, sayı 2'yi çarptım. O yüzden ne kullanacağım ben? Return. Diyeceğim çarp değerini sen bana döndür. Sonra bunu çalıştırıyoruz. Sonra ben bunu çağıracağım. İstediğim yere çağırırım. Diyorum ki print parantez. Print'in içerisinde de çağırabilirim. Fonksiyonumun adı neydi? İki kat. İki katı çağırıyorum. Çalıştırıyorum. Bak ne oldu? Buradaki yaptığın çarpma işlemini ben başka bir yerde 50 değerini alabiliyorum. Ben bu print iki katı illa buraya yazmak zorunda değilim. Bak buraya da yazabilirim. Bak buraya da 50 gelir. Sonra ben evvelsi gün canım istediği sayıyı değiştirdim. Dedim ki 15 yaptım buraya. İki kat olmuş ama 2 ile çarpmaymış. Neyse. Çarp şöyle yapalım. İki katını alalım ya. 2 olsun burası. Mesela 15 yaptım diyelim ki. Bak sayılar az önce neydi? 5 ile 10'du. Ne yaptım? 15 ile 2'yi yaptım. Değil mi? Bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırıyorum. 30 oldu. 30 oldu. Ama ben ne yapacaktım? Tek tek gidip değiştirmek zorunda kalacaktım. Değil mi? Öteki türlü. Mesela ben buraya şey yaparım. 50 yaparım. Tamam mesela bak. Çalıştırayım. 100 oldu, 100 oldu. Bu şekilde. Return'de bu kadar kolay. Ufaktan bir parametre kavramına giriş yapalım. Ben az önce demiştim ki fonksiyonlar parametre alabilir. Ne demek parametre alabilir? Bak şimdi fonksiyon tanımlıyorum. Def selam diyorum. Parantez diyorum. Tamam, buraya iki noktamı koyuyorum. Sonra print diyorum.
İsim. İsim, bir isim yazdırmak istiyorum. İsim. Ama ben diyorum ki bu ismi diyorum bana hani programda bir yerden gelsin diyorum bu yazdıracağım isim. Yani ben buraya bunun içerisine Ayşe yazıp her şeye Ayşe yazdırmak istemiyorum diyorum. İsim gelsin diyorum. İsim değeri gelsin. Ne yapacağım? Buraya gidip şu paranteze isim yazacağım. Bak, kırmızıydı, altı sarıydı. Ne oldu? Hata gitti. İsim deyince. Sonrasında şimdi ben bunu çağırdığım yerde ne olacak? Selam diyeceğim çağırdığım yere. Ne yazacağım? İsim. İsim değerini yazmamı istiyor. Bak şimdi. Ne diyor? İsim diyor, any diyor. None. Yani boş diyor. Sen buraya diyor isim yazacaksın. Ben buraya tırnak içerisinde diyorum ki Hilal. Çalıştıralım. Ha, bunu çalıştırmayı unutmuşuz. Bir saniye. Ha, bak oldu. Diyor ki selam. Selamı çağırdım. Ne oldu? Hilal ismini yazdı buraya. Gördün mü? Parametre de bu şekilde fonksiyonlar parametre alabilir. Mesela bununla bir işlem yapalım. Mesela ikinci bir örnek yapalım. Diyelim ki def toplama. Toplamada ben iki tane sayı alacağım, değil mi? Sayı 1 virgül sayı 2 diyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Diyorum ki return de kullanalım. Bak az önce öğrenmiştik. Return sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Toplaması. Sonra bunu çağıracağım. Nerede? Burada bir yerde çağıracağım. Diyorum ki toplama toplama parantez. Parantezimi açtım. Bak burada bana ne söylüyor? Diyor ki sayı 1 any, sayı 2 any. Yani diyor ki sen sayı 1 ve sayı 2 değeri vermek zorundasın. Ne koyuyorum? 2 ile 3'ü koyalım. Bak çalıştırdığım zaman ne oldu? 5 geldi. Gördün mü? Olay bu. Bunu ama print'in içerisine de alabilirsin. Yazdırmak istediğin için. Print toplama da diyebilirsin. Böyle demen daha iyi olur. 5 geldi. Gördüğün gibi toplama işlemi. Yani mesela ben ertesi gün toplama işlemini değiştirmek istiyorum. 7 ile ne yapmak istiyorum? 9 koymak istiyorum, değil mi? Bu ikisini toplamak istiyorum. Bak topladım. Burada 7 ile 9'u toplamak istiyorum. Ay pardon. Burada 7 ile 9'u toplamak istiyorum. Ama geldim burada canım 15 ile 30'u toplamak istedim.
Bak 15 ile 30'u topladım. Bak bunu çalıştırıyorum. 16. Bunu çalıştırıyorum. 45. Neden? Ben burada bir tane fonksiyon tanımladım. Sayı 1 ve sayı 2 verdim. Ve dedim ki bunları topla. Sayıları vermedim. Yani canımın istediği gibi programın istediğim yerinde değiştirebilirim ben bunu. Mesela koydum buraya, dedim ki ben bugün 17 ile 19'u toplamak istiyorum dedim. Bak 36 oldu. Bunları çalıştırıyorum. Hiçbir şey değişti mi? Değer değişti mi? Değişmedi. Ben canım istedi. Ne diyeceğim? 70 ile 90'ı toplamak istiyorum diyeceğim. Ve diğerleri değişmeyecek. Neden? Az önce anlattığım gibi ben bu fonksiyonda sadece dedim ki sen toplama yap dedim. Bunun çarpım versiyonunu da yapabilirsin. Nasıl? Bak şimdi hemen çarpım versiyonu da yapalım buraya. Diyelim ki çarpma. Sayı 1, sayı 2. Araya ne koyacağız? Yıldız koyacağız bir tek. Sonra buraya geldim. Dedim ki print parantez çarpma dedim. Parantezimi açtım. Bak bana ne diyor? Sayı 1, eni sayı 2, eni. Yani sen diyor ki çarpmak için iki sayı vermelisin diyor. Neden? Ben burada parametre istedim. İki tane sayı istedim çünkü. Ne yapacağım? Diyeceğim ki 5,9. 5 ile 9'u çarpacağım. Bak bunu çalıştırmayı unuttuk. 45 geldi. Sonra ne yapacağım? Print çarpma diyeceğim. Atıyorum ben 51 ile 9'u çarpmak istiyorum. Bak çarptım. Bunun sonucu değişecek mi? Değişmiyor. Bak bunun sonucu da değişmiyor. Sonra ben istiyorum ki 19 ile 5'i çarpayım mesela. Bak, diğer hiçbirinin sonucunu değiştirmiyor. Niye? Çünkü ben iki tane sayı istedim. Yani çağrıldığı yerde dedim ki iki tane sayı girmelisin dedim. Ve ben bunları çarpacağım dedim. Sen ister 10 gir, ister 8 gir, ister 5 gir. Hiçbiri değişmez. Parametre de bu işe yarar. Şimdi docstring'e geçelim. Docstring dediğimiz şeyi biz aslında gördük. Ne gibi? Kod büyüdükçe fonksiyonlara açıklama eklememiz gerekiyor. Tırnakla yapmayı daha önceden görmüştük ama yine de bir tekrar edelim. Def dedik. Topla dedik. Parantez. 2 nokta koyuyoruz. 3 tırnak. Bu bir toplama işlemidir.
Sonrasında diyorum ki return 3 artı 5. Ne yaptık burada? Def topla dedim. 3 ile 5'i topla dedim. Yukarıdakinden birazcık farklı. Ama burada anlamanı istediğim şey docstring. Yani ben burada fonksiyona bir açıklama ekledim. 3 tırnak içerisinde. Olay bu. Şimdi küçük bir uygulama yapalım. Öğrendiklerimizi birleştirelim. Mesela bir sayının karesini alalım. Diyelim ki def kare alt al. Ne yapacağız? Parantez dedik. İsteyelim mesela. Diyelim ki sayı girsin. Bana bir tane sayı. Neden? Karesini almak için sadece bir tane sayıyı almama ihtiyaç var. Yani 2'nin karesini alabilirim. 3'ün karesini alabilirim. 4'ün karesini alabilirim. Değil mi? Sonrasında ben ne yapacağım? Return diyeceğim buraya. Sayı karesini almak için ne yapıyordum? Yıldız yıldız, çift yıldız kullanıyordum. 2 diyordum, değil mi? 2. İkinci kuvveti çünkü. Nereye çağıracağım? Aşağıya çağıralım. Kare alt tire al parantez dedim. Ne yapacağım? Buraya mesela 5'in karesini alsın. Şunu çalıştıralım önce. 5'in karesini aldı. 25 oldu. Şimdi bak. Ben kare al fonksiyonu gidip 6'nın da karesini alabilirim burada. Bak şimdi. Yukarıdakini etkiledi mi? Etkilemedi. Dedim ki program içerisinde sayı gir dedim. İster 5 gir, ister 6 gir, istersen bak burayı değiştireyim 7 gir. İstediğini gir. Bak bunu etkilemez. Çünkü burada sadece sayının karesini almayı biliyor. Hesaplamayı biliyor. O kadar. Burada çünkü bir sayı yazmıyor baktığın zaman. Sen mesela ben burada şey yapacağım. 9'un karesini alacağım mesela. Buraya dedim ki 9. İstediğin program içerisinde istediğin şeyin karesini alabilirsin. Bak 81 geldi. Bu videoda Python'da fonksiyonların temel mantığını nasıl tanımladığımız, nasıl çalıştığını ve return kavramına giriş yaptık. Sonraki videoda da parametreler, return, scope'u daha derin konularla inceleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.